<laughs> Benim canımın parçaları. Çok mu özlediniz beni? Ben de size her gün görmezsem olmuyor. Mihrimah. Nigar Kalfa bir şey mi var?
Yok sultanım.
E niye geldin sen?
Şifaneye gidecektik Hürrem Sultan'la.
Sırası mı şimdi Nigar Kalfa?
Nigar Kalfa.
Buyursunlar Sümbül Ağam.
İbrahim Paşam seni çağırdı. Terasında bekliyor.
Öyle mi?
Hı.
Neden çağırmış sen bilirsin.
Nereden bileyim ben? Hünkâr kalfası sensin. Orası senin mıntıkan.
Sen de taktın bana ha. Bir bilsem kusurum ne?
Allah'ını seversen. Hadi git bekletme paşayı. Köteği de aklın başına gelsin.
Paşam, beni emretmişsiniz.
Ver bakalım şunu.
Neyi paşam?
Mektubu. Leo'nun sana verdiği mektubu.
Yanlışınız var paşam. Kim söyledi? Leo Efendi bana niye mektup versin?
Nigar Kalfa. Nigar Kalfa. Bu ne?
Paşam ben...
Senin Rusçan iyiydi değil mi Nigar Kalfa? Şunu bana bir oku bakalım.
Paşam ne oldu?
Oku dedim sana!
Alex, benim melek yüzlü sevgilim. Benden istediğini yapıyorum. Rutenya'ya aşkımızın topraklarına gidiyorum. Gitmeden seni son bir kez görme, görmeme izin ver. En azından bunu yap benim için. Seni hayatım boyunca sevecek ve yasını tutacak bir adama bunu çok görme. Yarın Has bahçedeki çeşmenin arkasında bekliyorum.
Alex. Alex. Alexandra. Alexandra. Rutenya. Rutenya. Hürrem. Yakaladım seni Hürrem. Yakaladım seni.